Bir Akdeniz efsanesine göre tanrılar tarafından çok beğenilen ve kur yapılan Paeonia adındaki güzeller güzeli periyi kıskanan kıskanç bir tanrıça onu bin yapraklı bir çiçeğe dönüştürür. Bu çiçek bir şakayıktır. İşte efsane zamandan beri bu güzellik sembolü göz kamaştırıcı renk ve koku gösterisiyle her ilkbaharı aydınlatır. Şakayık çeşitliliği ile koleksiyonel bir bitkidir. Yeşil ferahlığın baskın olduğu ve Kasnak Meşesi bölgesinden gelen şakayık özü içeren çiçeksi ve cömert bir parfüm sunar. Şakayık familyası, düğün çiçeğigiller olarak Türkiye'de çoğunlukla Kasnak Meşesi sahasında yetişir. Mayıs-Haziran ayları arasında kırmızı veya pembe renkli ve büyük çiçekler açan elli ila yüz santimetre boylarında çok yıllık otsu bir bitkidir. Kökler iğ şeklinde, kahverengimsi, renkli yumrular halindedir. Yapraklar derin parçalı veya lobludur. Genellikle dağlık bölgelerde, orman altlarında ve gölgelik yerlerde bulunurlar. Türkiye'de altı türü tabii olarak yayılmış bulunmaktadır. Ayı gülü, orman gülü gibi isimlerle de bilinir. Şakayık çiçeğinin kullanım alanı çok geniştir. Büyük ve gösterişli çiçeklerinden dolayı birçok kültür çeşitleri bahçelerde süs bitkisi olarak yetiştirilmektedir. Köklerinde uçucu yağ, nişasta, şekerler ve alkaloid bulunur. Kökleri sara ve boğmacada yatıştırıcı olarak kullanılmaktadır. Kabız edicidir. Uçucu, aktif ve yakıcı yağları haricen ve uygun dozlar halinde masaj terapisi tekniği ile kullanılabilir. Bazı gelişmemiş uzuvlarda endikedir. Ayı gülü ve eşek gülü olarak da bilinen ve düğün çiçeğigiller, şakayıkgiller familyasındandır. Ana yurdu kesin olarak bilinmeyen ama Kuzey Yarımküre'nin ormanlık bölgeleri ile ülkemizde yetişen Paeonia cinsi bitkilerin pek çok doğal ve kültür türü bulunmaktadır. Bunlardan bahçelerimizde süs bitkisi olarak yetiştirilen Paeonia lactiflora türü otuz ila yüz santimetre kadar boylanabilen çok yıllık dayanıklı otsu ya da çalımsı bitkidir. Dikine uzayan sürgünlerinin üzerinde yer alan çok sayıdaki yeşil yaprakları derin parçalıdır. Özellikle sonbahar mevsiminde renk değiştirirken bu yapraklar pek hoş görünür. İlkbaharın sonlarında yaz sonuna kadar yedi ila on santimetre genişlikte yalın kat ya da katmerli olarak açan kase biçimli çiçekleri beyaz, pembe, kırmızı ya da turuncu renkte ve pek gösterişli olur.
Akdeniz bölgesine uyum gösteren şakayık türü, Akdeniz çukuru çevresinde doğal olarak yetişen son derece popüler bir çiçektir. Şakayık bir süs bitkisi olarak tanınmasından çok, daha önce antik zamandan bu yana tıbbi bir bitki olarak ün salmıştır. Güzelliğin sembolü olan bu bitki her ilkbaharda göz kamaştırıcı bir renk ve koku gösterisi ortaya koyar. Çok yapraklı bu çiçek koku ve makyaj koleksiyonlarına da kaynaklık eder. Bu çiçeğin koku sırlarını anlayabilmek için şakayık kökünden doğal özüt en iyi kaynaktır. Şakayık güzelliğini sadece onu hak edenlere gösterir. Bir fidanlıkta ekildikten sonra ilk çiçeğini açtığını görmek beş ila yedi yıl arasında bir süre gerektirir. Tek bir şakayık bitkisinden altmış kadar şakayık çiçeği açar. Yeşil çiçeksi şakayık ilkbahar sabahında yemyeşil tazeliğinde çiçek açar. Cömert çiçeksi kokusu insanı hayal alemine götürmeye yeter de artar bile. Şakayıkın yumuşak aurası yeşil taze dokunuşla zengin bir çiçeksi koku sunar. Taze ve parlak şakayık yaprakları katmanlarıyla karıştırılacak sandal ağacı kabuğu ve beyaz misk ile yumuşatılmış yatıştırıcı bir koku ortaya çıkarır. Şakayığın genellikle kökleri ve nadiren çiçekleri çay, tentür ve natürel ilaç yapımında kullanılır. Şakayıkgillerin bilinen otuz üç türü mevcuttur ve bunların asıl vatanı Japonya ve Çin olup binlerce yıldan beri Akdeniz ülkeleri, Türkistan, Horasan ve Kuzey Amerika'da yetişmektedir. Şakayık kökü ve çiçeği milattan önce Mısırlılar tarafından saraya karşı kullanılmıştır. Şakayık türlerinden en önemlileri şifalı şakayık, Türk şakayığı adıyla bilinen güzel kokulu şakayıktır. Çin şakayığı, çalı şakayığı da sayılabilir. Bunlardan şifalı ve Türk şakayığı hemen hemen aynı özelliklere sahiptir.
Tamam da
Ülkemiz insanı şakayıkın farkında bile değil. Özellikle Çin ve Hollanda'nın şakayık üretiminden ciddi girdiler kazanırken, Çin tarım ürünleri ihracat gelirinin altıncı sırasında tıbbi şakayık yer almakta.
tamam.
Hollanda kesme çiçek şakayık ihracatından yılda ortalama üç milyon avro kazanmaktadır. Biz ise yıllar önce yıllık on ton civarında gen kaynağı yumru kökü doğadan sökerek ihracatını yapmışız. Ancak şu anda doğadan sökümü de yasaklanmıştır. Bizim şakayık bitkisinden kök hasadı için iki ila üç yıla ve çiçek hasatı yapabilmek için ise beş ila yedi yıla ihtiyacımız vardır. Şakayık bitkisi çiçek bahçelerinin bordürlerinde, sınırlarında ve çim ortasında kendine ayrılan özel yerlerde yetiştirildiğinde çok güzel durur. Doğasına uygun yerlere dikildiğinde ve iyi bakıldığında şakayık on yıllar boyunca yaşayan uzun ömürlü ve pek gösterişli bitkilerdendir. Ülkemizde şakayıkın nesli yok olma tehlikesi ile karşı karşıyadır. Doğal ortamda çok nadir olarak tohumdan bitki oluşmaktadır. Çünkü çimlenebilmesi için iki kere dormansiye ihtiyaç duyan tohum kendisini doğal şartlarda muhafaza etmesi pek zordur. Bu hususlarda göz önüne alınırsa zaten endemik ya da nadir olan şakayık türlerinin nesli tehlike altında olduğu acı bir gerçektir.